Of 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 of. Of.
Bodrum'da doksan metre uzunluğundaki süper yat koyda demirli motoryata çarptı. O anlar saniye saniye görüntülendi.
Beyefendi, şiddet yok, deniz kazası. Dümeni kilitlendi. Ben ta öbür taraftan koştum geldim. Dümeni kilitlendi. Deniz kazası olur. Teknenizde zarar var mı? Teknenizde. Teknenizde zarar.
Yalıkavak koyunda seyreden doksan metre uzunluğundaki yüz elli milyon dolar değerindeki Ice isimli yat, koyda demirli haldeki A M isimli yirmi yedi metrelik motoryata arka kısmından çarptı. Süper yat çarptığı motoryatı metrelerce sürükledi. O anlar bölgede bulunan diğer teknelerdeki vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi. Olayda şans eseri yaralanan olmadığı bildirildi. Çarpmanın etkisiyle motoryatta hasar meydana geldi. İhbarın ardından olay yerine Bodrum Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Bodrum Liman Başkanlığı ekipleri sevk edildi. Kazayı gören denizciler de kazazedelerin yardımına koştu. A M isimli motoryattakilerin büyük korku ve panik yaşadıkları görüldü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kıştan kara Alarga'da o demirli olmakta olan tekne, şu an görüntüde olan mega yatın Alarga demirden kalkıp arıza sebebinin nedeninin olduğunu bilmiyoruz.
Rus oligark Süleyman Kerimov'a ait olan Ice isimli süper yat, daha sonra Ekvator Ginesi Başkan Yardımcısı Teodoro Nguema Obiang Mangue tarafından yüz elli milyon dolara satın alınmıştı. Yatın içerisinde güzellik salonu, sauna, asansör, spor salonu, klima ve helikopter pisti gibi lüks donanımlar bulunuyor.
Of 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 of. Of.
iki bin yedi yılında Gebze İstanbul'da inşa edilen A M isimli motoryatsa beş kabinde on misafiri konforlu bir şekilde ağırlayacak şekilde tasarlandı. Kaza esnasında her iki teknede de kimlerin olduğu henüz bilinmiyor.
Herhangi bir yaralı veya ölü yok. Buna da şükür.